Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen diziler arasında olan Emanet'in yeni sezonunda neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından merakla beklenmektedir. Dizinin başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olan yepyeni kareleri sizlere sunmaya devam etmekteyim. Siz de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini ilk siz görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.